Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen Grönland Zirvesi'nden sonuç çıkmadı. Grönland'dan vazgeçmeyeceklerine vurgu yapan Danimarka Dışişleri Bakanı Rasmussen, Trump hükümetinin tutumunu değiştirmeyi başaramadıklarını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ise bir kez daha Grönland'ın Çin ve Rusya tehdidi altında olduğunu belirterek Danimarka adanın güvenliğini sağlayamaz diye konuştu.
Grönland'ın geleceği Beyaz Saray'da masaya yatırıldı. Zirveye Danimarka Dışişleri Bakanı Lars Rasmussen, Grönland Dışişleri Bakanı Vivian Motzfeldt, A B D Başkan Yardımcısı J D Vance ve A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio katıldı. Danimarka Dışişleri Bakanı Rasmussen, A B D tarafının tutumunu değiştirmeyi başaramadık sözleriyle durumu özetledi. Trump'ın Grönland'ı ele geçirme arzusunun Danimarka'nın çıkarına aykırı olduğunu çok net şekilde belirttiklerini söyledi. Danimarka Dışişleri Bakanı Rasmussen, Grönland'da Danimarka'nın toprak bütünlüğünü koruyacaklarını belirtti. Grönland halkının kendi geleceğini tayin etme hakkına saygı göstermeyen fikirleri kabul etmeyeceklerini vurguladı. Beyaz Saray'daki zirvenin ardından Trump da açıklamalarda bulundu. Grönland'ın Rusya ve Çin tehdidi altında olduğunu söyleyen Trump, Danimarka adanın güvenliğini sağlayamaz ifadelerini kullandı. Danimarka ise A B D'den gelen sert mesajların ardından askeri adımlarına hız verdi. Danimarka askerlerini taşıyan uçak da adaya indi. Bu arada Avrupa ülkeleri de Danimarka'ya destek için ada çevresinde tatbikata hazırlanıyor. Almanya, Fransa ve Kuzey ülkelerinin katılacağı tatbikatta olası senaryolar canlandırılacak. Tatbikatta Almanya on üç kişilik keşif ekibiyle yer alacak.